Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kimse yok ya. Allah Allah, kimse gelmiyor.
Niye canlı yayın mı başladı?
Hı.
Rutuşa da bas da rutuşlu yap.
Ne tuşu?
Rutuş.
Ya rotuşla ne işimiz var? Basınca ne oluyor ki? Hiçbir şey olmuyor. Ha.
Ha, öyle olsun.
Selam arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz.
Hani ya gelen de yok ama.
Bir kişi var.
Ha?
Yetmiyor mu bir kişi? Arkadaşlar selam. Sakalları keseyim mi ya?
Ha dur sana bir bağlanayım bakayım yazabileceğiz mi? Bir de orada deneyelim.
Dene, yazarsın belki.
Hani ana ekranda çıkmadın bu sefer. Hayret.
Çıkmışsındır, abonelikten çıkmışsındır. Yoksa çıkmam lazım, direkt çıkarım.
Bilmiyorum oğlum, yalan mı söyleyeceğiz?
Ha bak, şuraya tıklasana abi.
Oğlum o orada, bura benim ana ekranım bak.
Benim şeyin üstüne tıklasana.
Ana ekranımda yoksun bak. İki kere yapıyorum bak. Yeni diyorum. Bak yine yoksun. Onu diyorum yani.
Allah Allah.
Ya buradan buluyorum ben seni.
Bak şu an canlı yayınım gösteriyor.
Yazalım.
Arkadaşlar selam, yayınıma hoş geldiniz.
Bak bakayım yazım görünecek mi?
Teşekkürler abi.
Yardım abi. Sabahtan beri koşturuyorum. Almıyorum kimse.
Abi senin işin bu ama. Sabahtan beri koşturuyorum diyorsun ya. Yani olmuyor. O senin işin. Eyvallah.
Ne diyor?
Sabahtan beri koşturuyorum, satamıyorum diyor.
Ver alalım bir tane ya.
Tabii.
Allah Allah.
Al bir tane.
Senden önemli mi ya?
Gizli on selam. Yayınıma hoş geldin.
Kaç kuruş?
20 lira.
Kaç?
20.
20.
Zam geldi ya.
Allah.
Tamam.
Arkadaşlar selam, yayınıma hoş geldiniz.
Çıktı mı yazı?
He?
Yazı çıktı mı?
Çıktı.
Benim yazım.
Evet.
Ne yazmışım?
Bir tane selam göndermişsin, bir de selam yazmışsın.
Ha, iyi lan.
Evet çıktı ya.
Demek ki oradan mı?
Şu an 6 kişi var yayınımda.
O 50 binde olsun o kadar.
7 oldu, iyi. Hars. Selam. Hello. Welcome.
Yes, welcome. Arkadaşlar like atalım arkadaşlar. Senin Tuğba da gelir şimdi. Ligden bahsediyor bu. Ligden mi bahsediyor, bana mı öyle geliyor?
Oku bakayım. Yanlış yere girdim oğlum ya. Bir dur ya. Kafamı karıştırıyorsun.
Nereye girdin lan? Evet. Ligden mi bahsediyor? Lagu Age diyor. Lig demek. Süper Lig mi acaba? Hangi takımdan bahsediyor?
La Liga'dan mı?
Futboldan bahsediyor galiba. Which County and
Galatasaray'da bakayım bir.
Galatasaray diyelim. O seni duyuyor zaten. Where are you from? I am to Turkey. In English small. Bunun çevirmesi var aslında. Çevirmeyi nasıl yapacağım ya? Onu anlamadım.
Ben baktım da yok ya.
Aslında olmaz ya. Thank you. Türkiye'yi bak, Türkiye'yi seviyorum yapmış. Kalp göndermiş. Turkish. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Sakin. Ne oldu? Kayıp mı ettin? Kaç para kaybettin?
Olan parayı ben
Doing. Doing neydi lan?
Gitmek.
You Türkiye coming. You Türkiye coming. Ne demek?
Ne?
You Türkiye coming.
You sen Türkiye'ye gel.
O gibi değil mi? Olur yani. Going gel demek. Yok, gitmek demek mi?
Going.
Doing.
Tamam gitmek.
Ha.
Alo. Dari Endonezya. I love you. Fuadi selam. Endonezya'yı seviyormuş bu da. Hello. Welcome. Yes sir. Tuğba yok musun Tuğba? Neredesin Tuğba? Arkadaş merak ediyor seni. <laughs>
Saçma saçma konuşma.
Aa, benim kulaklıktan gidiyor bu sefer ses. Like me, like me.
İzleyelim bakayım kim yazıyor.
5'e düştüm ben. Aa,
Hani kimse bir şey yazmamış ki.
nasıl yazmamış ya? Bir sürü yazı var orada ya. Yetişmiyor mu?
Hangi dil konuşuyorsun diyor.
Hangi dili konuşuyorsun diyor.
Kara.
Hangisinde diyor?
Watch Country and Lagoon.
Ha, Lagun işte. Dil miydi o? Emin misin? Başka. Orhan çay verir misin? Dörde düşürdün be beni. Ne çabuk düşürdün hemen.
Birisi de burayı Endonezya sanmış.
Ha? Endonezyalı mı sanmış beni? Ne alaka? Alakaya. Benziyor muyum lan onlara?
Bu çeviriye bakacağım ben, onu kontrol ediyorum da nasıl çevriliyor.
Aslında çevirisi vardı da ne oldu bu? Ben bilmiyorum ki. Ben bazen çeviriyordum burada.
Canlıda.
Ha.
Allah Allah.
Ama nasıl çeviriyordum onu unuttum.
Nasıl la?
Vardı aslında çeviri de.
Şöyle basıyorum üzerine yok. Bak. Senin ekranında olabilir mi? Dokun bakayım adamın yazdığını.
Olmuyor işte.
Birine ne diyor sende?
Dokundu mu böyle çıkıyor.
Bir şey çıkmıyor değil mi çevirme bir şey?
Böyle çıkıyor. Kanalı engelli.
Allah.
Kullanıcıyı gizle.
Allah Allah.
YouTube'un ayarlarına bir bakayım ben ya. Çevirme bir olsa çok iyi olur.
Çevirme var da işte nerede onu unuttum ya. Normalde çevirmesi var. Ya da ben çevirmeyi kapattım. Olabilir de.
Evet.
Var mı?
Bakıyorum.
Şey ayarlarına gir. Canlı yayın ayarlarına gir. Orada mısın?
Bakıyorum yavaş.
Oy oy oy. Hello. Coming. Welcome. Bunlar nereye gidiyor ya? Gece mi çalışıyorlar acaba bunlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki. Bir tane beğenim var ya. Arkadaşlar beğenelim. Beğenelim arkadaşlar. Şey de yok. Kumru da yok. Kumru geldin mi? Geldiysen 3 kere kapıya tıkla. Nerede şey nerede? Çocuk nerede? Welcome, welcome. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Buldun mu? Hı. Hello. Welcome. Yorum da atmıyorlar artık ha. Oh, kimse yorum da atmıyor. Like de yapmıyor. Like at, like at. 12 tane like nasıl almıştım la ben? Vay be.
Evet, bir ayar yaptım, bakayım bakayım. Sanmıyorum da yine de deneyeceğim.
Neyi deniyor? Ne ayar yap?
Çevirileri.
Sen onu çevirebiliyorsun biliyorsun değil mi oradan? Yazdığın yazıyı. Hiç uğraşmadan.
Ya ben çeviriyorum. Ben onu da 10 yıl önce yapıyordum da. Çıkmıyor abi ya. Alt yazılım.
Hello. Welcome. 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 Kapatıyorum ya. Boş ver. Canlı yayında bir şey yok. Kimse şey yapmıyor. Evet. Ne?